Şimdi normalde Muharrem rozet takmam lazım ama dedim ki ben Muharrem rozet takamam. Çünkü onun rozeti alnına takılı zaten doğduğundan beri. Bak şu insanların güzelliğine. Kaşı destan, gözü destan, elleri kan içinde. Kör olasın demiyorum. Kör olmada gör beni. Ekilir ekin geliriz. Ezilir un geliriz. Bir gider bin geliriz. Beni vurmak kurtuluş mu? Vurduk mı karıncaya? Kırdık mı kanadını serçenin? Vurduk mu yavrulusunu karacanın? Ya nasıl kıyarız biz yana? Sen olmasan öldürmek ne? Zindanlarda çürümek ne? Korka korka yaşamak ne diyeceğiz hep birlikte? Ben bugün buraya. Bir kibirle gelmedim. Ben bugün buraya bir pişmanlıkla da gelmedim. Ben bugün buraya kişisel bir hesapla da gelmedim. Ben bugün buraya Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in samimi, içten bir davetiyle geldim. Ayrılıklar bazen kırgınlıktan olur. Bazen de umudu başka yollarla aramaklı olur. Benim bugün buraya gelişim bir geri dönüş değildir. Benim bugün buraya gelişim bir kucaklaşmadır, bir sarılmadır, bir hasret gidermedir. Günümüz <laughs> günlerde de bir çift mavi gözün ışığından, Atatürk ülkelerinden hiç vazgeçmedik. Bugün burada aranızda, eğilmeyen başınız olmak için buradayım. Susmayan diliniz olmak için buradayım. Bükülmeyen bileğiniz olmak için buradayım. Ve hepinize diyorum ki <laughs> kurtuluş yok tek başına ya hep beraber ya birimiz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sayın Genel Başkanımıza daveti için çok teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun. Şimdi ne